Ee, iyi günler arkadaşlar. Nokta Legend isimli cihazı yaklaşık yaklaşık yirmi dokuz santimde cep testi yapacağız ve yirmi santimde içeri sürerek yapılacak ee, bir çeyrek altın testi yapacağız. Öncelikle toprak ayarımızı yapak. Hiçbir etkileme yok. Metalimizin koyacağımız yer burası. Çeyrek altınımız da bu. E, bekle. Öncelikle e, F modunda yirmi kilohertz'de deneyeceğiz. Hassasiyet sonunda arazi e, arazi modundayız. Bakalım önce yok. Koy bakayım ileri sür. Çıkar. Numara vermekte. Tekrar ileri devam et. Çıkar. Arkadaşlar Nokta Legend isimli cihaz yirmi dokuz santim cep testinde yirmi santim toprağın içine sürülerek yapılmış olan testte yirmi kilohertz'de arazi modunda ve ayrımlı olarak herkes bilir bu cihaz e, skalası on rakamına kadar de, demir olduğu için demiri sildirilmiş vaziyette ayrımlı olarak almakta.